Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir bölümde daha karşınızdayız. S4 League. Ben böyle okuyacağım bunu, adı çok karışım, değişime gidiyor. Ama neyse, adı değil, oynamıyor önemli. Nasıl geçti ya? Abi geçmemesi lazımdı. Vurmuştum ben ona ama neyse, yapacak bir şey yok artık. Tamam, 2'ye 2 oldu. Şuradan şöyle atlayalım, ona uçalım böyle. Ana sikim. Adam sikti bizi, çok feci sikti. Ne oldu orada ya? Adamda lag mı var? Hayır. Ne oldu ya? Abi ya. Ha siktir be. Yemedi. Sütün atacaktım havada. AFK. Siktir git. Amına kodumun oğlu. Y diyor bak, bana kişik atacak. İnşallah. Ah şimdi ben bir kişik attırsam sana. Atın şuna kişki baba. Hadi. Hadi baba, hadi baba, hadi. Hadi. Bak abim vurdu da düşürdü onu ha. Götün kalkmasın sikimin oğlu. Ben de sana mal diyeyim mi şimdi? Hop. Dim dim. Hop. <clears throat> Ah siktirin gidin amına kodumun oğlu. Ne oldu sikimin oğlu? Rail. Hadi bay bay. Bay bay koçum, bay bay, hadi gittin. Ah güle güle. Ah sikimin oğlu. Amına koyayım insan restler. Yapacak bir şey yok, daha iyisi geldi ya. Oo tamam, sit vardı. Güzel adam geldi. Yenek şunlar arkada gelsin de çok güzel adam geldi bize. Adam ev çekmiş, helal olsun. İyi de çekmiş yani. İnşallah yeneriz. Bekle bebeğim. Geldim yanına, bekle.
Düşme düşme bokunu yiyeyim. Bak o bir gelse bir tane koyacağım ona. Helal ananı sikim be. Allah kahretsin abi ya. Tamam, bizim adam onları mahveder şimdi orada. Oo tamam. Thank you bebeğim. Hop. Hohoho. Amına koyayım. Tamam çık be. Allah kahretsin, kötü başladık. Hadi oğlum. Ah, tamam. Ben buradan uçtum abi. Onu öyle ananı sikim, arkamdan gelmez inşallah inşallah. İnşallah arkamdan geldi. Ne? Öldü mü? Gel. Aa, tam da arkamdaymış. Aa, siktir. Şöyle şuradan bir uçalım bakalım. Hop. Amına koyayım, yine alamadık ya. Sen uçanda biz uçamıyoruz mu? Ha? Amına koyduğumun oğlu. Vay orospu çocuğu, ölmedi ya la. Gel. Ananı sikerim. Ah siktir, öldük. Oo, benim adam da öldü. Na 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 na. Beleş. Oğlum benim team hadi oğlum saldır ya. Biz böyle yeneceğiz gibi bir his var içimde vallahi bak. Oğlum adamlar uzun gelsek hiç geçme şansları yok da. Bak şimdi hop hop dang. Neyse seninle uğraşamam şimdi. Hop, amına kodumun oğlu. <sighs> Tamam bu. Ha siktir. Neyse topu da ben tuttum, onu demiş olayım da. Atmadan gelme ona. Amına kodumun salağı, atmadan gelme. Kay lan kay, at at at. At. Helal. Böyle oyunu yeneceğiz gibi bir his var içinde. Arkadaşlar. Çünkü çevireceğiz yani biz bu oyunu. Oo. Onu yapmasaydın iyiydi. Onu yapmasaydın iyiydi. Bizi rencide ediyorsun burada bak diyeyim. Oo, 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 oo. Hasiktir, ben buradan sana bir tane bir tane bir tane amına kodumun oğlu. Sana şimdi uçmam lazım. Uçmam lazım. Sorry. Arkadaşlar sokuyor. Bana ne arkadaşından? Bir siktir git. Sen siktir git. Amına kodum.
Vallahi videoda küfür ediyorum ama. Bu arada bu oyun videolar tuttu ya. Yani bana göre tuttu yani. İzlenme yine diğer kanallara göre çok az ama 41 izlenmeye ulaştık 2 günde. Normalde öyle ulaşamayan vardı ama. <sighs> Bay bay bebeğim, sana çok bile yaşadım. Ya orospuyu da benim sayemde atıyor, götü kalkmış. Amına kodum. Ananı sikerim senin ha. Piç işte abi, piç. Amına koyayım, niye öyle vuruyorsun ya? Al işte al, sikimi sala. <laughs> Sen neyin kafasındasın team ya? Ana aşağı atladı sikimi sala. CP'm olsa anasını sikerim de işte CP yok bebeğim. Aa, arkamdan gel hadi hadi. Nerede lo? Oo. Tamam öldük. Reset the ball. Hadi koçum sen de. Oo, oh, oh. Aa, siktir git abi ya. Kendini iyice Rambo sandın sen de. Sen o golü atabilecek misin amına koyayım? Bunu atarsın da o şekilde atamazsın yani. CP yetmez. Şu mikrofonu düzelteyim. Tamam şimdi daha tamamdır. Bu arada kulaklık, kusura bakmayın. Kulaklığı takın bu arada. Çünkü bol küfürlü bir video. Ne, ben bunu nasıl oyalayacağım? Hop. İşte bu ekmeğe geldi. Tam istediğim ekmeğe geldi. Ananı sikeyim, bir tane daha vursaydım iyiydi ya. Al işte. Neredesin benim adam? Ölmüş. Hep bize suç buluyor. Kendi daha mal amına koyayım. Hop lan, inan ki team çıksa. La yarrak. Sen ölüyorsun ya. Sikeceğim illa. Ana, gel anamı sik diyor benim. Diyorum yok ananı sikmeyeceğim. Gel anamı sik diyor. Ha, mal öyle fake yedin, bayıldın amına koyayım. Öldün gittin. Lan. Abi ben bu sıçtık mı? Sıçtık mı? Aa sıçtık. Lager.
Bize ne abi, kafedeysen kafedesin. Kafeliğini bil o zaman. O FPS düşmesi yaşıyorum bebeğim. FPS düşmesi yaşıyorum. Hop. Aa işte. Hayatına yediği en pislik fake attım sana ahbap. Al şunu al. Amına koduğum öldür. Sikerim feriştahını. Anan. Amına kodum, ah düşseydin oradan keşke. Bir tane de ben şöyle vurayım an. Hop. <laughs> Öyle sikerim ananı işte. Ha siktir. Hadi oğlum at koçum at. At ananı sikerim, at o golü. Tamam. 6-7 inşallah yeneriz. FPS düştü amına koyayım. Yüksel yüksel yüksel. Ay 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 şöyle. Büyücük koyalım bari adamlar. Hiçbir şey yazmıyor, görmesinler bizi. Hadi bebeğim, yükselmeni bekliyorum. Ha, şurada şöyle duracağım. O gelecek. Buradan böyle sütünü bir koyacağım. O. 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 Ah siktir, yemedi. Yemedi. İçmedi. Yemedi. Ha, çok da sikmeyelim. Şekilde video çıkıyor nasıl olsa. Hiç kasmıyorum şu an. Önceki videoda da iyi mal etmiştik ama ya. FPS yükselsin de. Ama vuruyorum bir yer görüyorum. Heh tamam. Şimdi sikmez ama bu adamlar da hep uzundan geliyor. Sikimin oğulları. Yo hayır, uzundan gelmediler. Ho ha. Ha, ananı siktim. Bir tane de ben. Tamamdır. Gol geliyor. Aa! Allah kahretsin, at at sütün kill at. Benim bildiğim bu sütün kill olmuyor kişi başı bir tane. Aha sikim ölmedi iyi. Bekliyor orada, bekliyor. Bana sal onu, onu bana sal. Bana sal onu amına kodumun oğlu.
Ah, ananı sikerler. Tamam, gol geldi. Oh, hey, hey, oh, hey. <laughs> Bu arada bir önceki karakterde kızdık. Şimdi erkeğiz. Erkek daha bir hoşuma gitti. Ah. FPS sokayım ağzına amına, ne ara düştün, ne ara yükseldin. Bu adamlar var ya, bize kısa gol atamıyor demiş olayım onu. Gel o a, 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 a. FPS pert bebeğim, o yüzden atamıyorum, yoksa ananı sikerdim onların. Ah siktir, o köprüde kalsaydım atardım. Hadi be. Abi sen ne bekliyorsun yarram, alsana topu. Amına kodum. Aa işte gol yedik. Tamam, güzel. İşte dondurmuş olduk. Hadi. Aa, gol yedik. Atla aşağı. Yarram tutabileceğini sanıyorum. Adam orada duruyor. Acaba hiç öyle durup da gol atamayan olmuş mudur? Ya tam dibinde böyle durup da gol atamıyor. Yani boş kaleye gol kaçırmak gibi bir şey yani. Aynı satta. Ama oğlum nereye gidiyorsun adam burada? <laughs> Sikim. Eyvah. Eyvah, amına kodumun şansına sokayım senin. Amına kodumun ballısı. Lan siktir git amına kodumun oğlum. Ananı izleyiciler siksin. Heh, böyle yarrağımı yersin işte. Amına kodumun oğlu. Neyse, kulaklığı takın arkadaşlar. Olsun, bu sefer yenildik. Gördüğünüz gibi 24 leveliz. 40'a adım adım yaklaşıyoruz. Adım adım yaklaşıyoruz. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.